Şimdi e, iki bin yirmi yedi iki bin yirmi beş yıllarında e, bu Mars'a yolculuk, yolcu taşıyacağını, yani turist taşıyacağını söylüyor Elon Musk. Yani orada bir koloni kurup beş yüz bin dolar karşılığında uzaya ya da Ay'a e, bunlar yolcu taşımaya e, söylüyorlar, taşıyacaklarını söylüyorlar ki ciddi yatırımlar, korkunç yatırımlar yani. Starlink projesi dediğimiz şey o, Starlink. Ciddi yatırımlar yaptılar. Kendi uydularını e, koydu, gönderdi şeye, uyduyu e, uzaya fırlattı. E, tesislerini kurdu, fırlatma tesislerini kurdu ve tamamen işte bunların toplam mesela kırk iki bin uydudan bahsediliyor. Yani uzaya fırlatacağı toplam kırk iki bin uydu. E şimdi tek bir insan kırk iki bin uyduyu uzaya niye gönderir? Mutlaka bunların çok daha büyük bir planları var. O büyük plan da her şey artık uzaya taşınıyor. Yani uzay bugünkü savaşların yeri, yeni arenası. Geçtiğimiz günlerde İngiltere istihbaratı bir rapor hazırladı ve e, Boris Johnson'a verdi. Yani İngiltere Başbakanı Boris Johnson'a sundu. Boris Johnson da Avam Kamarası'nda bunu açıkladı. Orada ne diyor? Diyor ki geleceğin savaşları artık uzayda yaşanacak diyor. Belki diyor e, e, uzayda hemen başlamayacak ama başladığı, başladığı anda diyor e, şey hakimiyet uzayda kaybedilir, uzayda kazanabilecek diyor. Yani yeni dönemin savaşları uzayda olacak diyor. Dolayısıyla da bu konuda uydular çok önemli diyor. Lazer silahları çok önemli ve İHA'lar çok önemli diyor. Şimdi mesela biz İHA'lar, e, SİHA'lar konusunda mesela üretiyorsunuz ama eğer uydunuz yoksa bunu kullanamıyorsunuz.
Hmm.
Yarın işte insanların mesela e, uydu kiralayabilir. E, Elon Musk ülkelere uydu kiralayabilir. Ya burada sonuçta dijital istihbaratı elinde bulunduran bir zat olmuş oluyor. Yani o kadar uyduyu uzaya gönderiyorsa bu küresel e, dijital bir istihbarat toplama faaliyeti de bunun içerisinde var. Ayrıca e, uzayda e, uzayın önemini kavrayıp bahsetmiş olduğum bu savaşlara hazırlık. Belki bunun arkasında Pentagon var. Yani Elon Musk'ın arkasında Pentagon var ki bu zaman zaman NASA ile birlikte çalışıyorlar zaten. Ve şimdi A B D işte Çin'in Huawei şirketine şey koydu. Ambargo koydu değil mi? E, yaptırımlar uyguladı vesaire. Yani niye? Dedi ki bu bir dijital casusluk e, şeyidir, ağıdır Huawei için. İşte Huawei'ye karşı aslında Elon Musk'ın uydularını savunuyorlar. Elon Musk'ın uyduları Huawei'ye karşı kurulmuş bir şey. Çünkü ikisi de bedava internet vermeyi vaat ediyor. Yani görünürdeki şeyleri bu. Faaliyetleri bu ama yani kimse kimseye bedava internet vermez. Onun arkasında tamamen farklı şeyler var. O da uzaya hakim olabilme, küresel anlamdaki dijital istihbarata hakim olma. Yani aslında bu şirketler üzerinden devletler savaşıyor. Yani bak zaman Huawei Çin'in en büyük şirketlerinden bir tanesi.
Evet.
Yani telekomünikasyon açısından. Elon Musk da uzaydan telekomünikasyon faaliyetleri yürütüyor. Bu iki şirket üzerinden bir savaş var. Ha, bu mesele, bu savaşı kim kazanacak işte? Kim galip çıkacak? Trump'ı gönderdiler. E şimdi e, küreselcilerin Çin'de de ilişkileri var, sermayeler var ki Elon Musk Tesla'ya büyük bölümünü e, Çin'de kuruyor. Böyle bir karmaşık da durum ortaya çıkıyor aslında. Yani Tesla, şey e, Elon Musk hem şeyle çalışıyor, e, A B D ile çalışıyor, NASA ile çalışıyor. Diğer taraftan da Çin'de ciddi yatırımları var. Böyle enteresan bir durum var ya. Evet, e, Çin'de e, puan sistemi var. Dijital puan sistemi var. Yani yavaş iki bin on sekiz yılından itibaren bunun altyapısını oluşturdular. Bu işte Huawei şirketinin e, bu beş G dediğimiz e, şeyle, e, yapımıyla bu yapının altyapısını oluşturdular. Bu e, teknolojinin altyapısını oluşturdular. Yani bütün noktalara e, beş G ile ulaşarak e, nesnelerin interneti dedikleri şey, her nesneyi internete bağlama gibi bir e, teknoloji ortaya koydular. Bunu da e, neye yarayacak bu? Bu insanları dijital olarak takip etmeye yarayacak. Yani dijital takip dediğimiz şey bu. Bugün Çin'de e, kredi puanlama sistemi var. Dijital kredi puanlama sistemi. Yani size işte başlangıçta bir, bin puan veriyorlar. O bin puanı siz e, kullanıyorsunuz. İyi vatandaş, kötü vatandaş olarak sizi görüyorlar. Yani beş yüzün altına düşerse, beş yüz puanın altına düşerse siz kötü vatandaşsınız. Onun üzerinde sürekli şey koymanız için devletin dediklerini yapmak zorundasınız. Öbür türlü de sizi denetlemiş oluyorlar. Yani mesela işte e, trenlerde sigara içmeyeceksiniz ya da kırmızı ışıkla geçmez. Yani aslında bunlar güzel şeymiş gibi sunuluyor ama sizin itiraz hakkınız yok. Sizi yedi gün yirmi dört saat gözetim altında tutuyorlar. Gözetliyorlar. Mahremiyet denen bir şey yok, kalmıyor. Ayrıca e, yani e, siz mesela işlediğiniz suçlara göre e, tren bileti alamıyorsunuz, uçak bileti alamıyorsunuz, otelde konaklayamıyorsunuz. Ki bunlar uydurma suçlar da olabiliyor. Mesela gazeteciyseniz bir yolsuzluk haberi yapamıyorsunuz. Yaptığınız zaman puanınız düşüyor. Böyle enteresan bir sistem. İşte Çin'in bu dijital diktatörlüğünü aslında bütün dünyaya e, uyarlamak istiyorlar. Yani bu sistemi yaygınlaştırmak istiyorlar. Nat Rothschild diyor ki e, iki bin yirmi yılı e, hiç olmadığımız kadar sosyalizme yakın bir yıldı diyor. Yani Nat Rothschild'ler nere, sosyalizm nere? Ama işte böyle bir sürece doğru sürüklüyorlar. Yani <clears throat> Çin'de kullanılan sistemi bütün dünyaya yaymak istiyorlar. Dolayısıyla da Çin'i bir model olarak kabul ediyorlar küreselciler. İşte Trump buna itiraz ediyordu. İtiraz etti ve gitti. Koronavirüsle birlikte gitti. Böyle bir sistem geliyor. Ha, bu bizim ülkemizde kullanılır mı mesela? Ee, işte bu dijital diktatörlük vesaire, hani puanlama sistemi. Ya bazı devletlerin e, gelenek ve göreneklerine uymayabilir. Dolayısıyla onun bazı e, şeyleri var. Kullanabilecek devletler var, kullanamayacak devletler var. Ya şimdi A B D'de siyaset, yani kurumsal siyaset pek değişmez. Yani Trump döneminde e, Türkiye ile özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızla Trump arasında bir e, kişisel dostluk vardı. Yani kişisel ilişki vardı. Bu e, ilişkiler, A B D-Türk ilişkileri e, bu kişisel dostluklar üzerinden yürüyordu esasında. Yani Trump e, Türkiye'ye karşı daha aslında yumuşak davranıyordu. Bunu kabul etmek gerekir. E, ehveni şer olarak e, görüyoruz biz Trump'ı. Görüyorduk daha doğrusu. Ben öyle söylüyordum. Yani Trump Türkiye için bir ehveni şerdir. Niye? E çünkü e, Suriye'nin e, kuzeyinde, bizim güneyimizde bir e, P K K devleti kurmak istiyorlar. Evet, buraya binlerce e, tır, silah gönderdiler. Asker gönderdiler. Burada bir P K K devleti kurmak istiyorlar. Bu Trump döneminde oldu ama Trump askerleri buradan çekme emri verdiği halde Pentagon çekmedi. Yani A B D'yi yöneten bir e, derin akıl var. O derin akılın başında da Pentagon geliyor. Pentagon'dan kim gelirse gelsin dediğini yaptırıyor. Şimdi Trump'la Pentagon uyuşamıyordu. O da kendi de söylüyordu Trump'ın. Burada beni sevmeyen çok generaller var diye. Ama bugün Biden'a baktığınız zaman Biden Trump'a göre siyasetçi, yani siyasetin içerisinden gelen bir insan. kırk sekiz yıllık bir siyasi hayatı var. Yani aslında Türkiye'yi Trump'tan çok daha iyi tanıyor. Ve e, küreselcilerle birlikte çalıştığı için Türkiye'nin e, politikalarını da e, Trump'a göre e, daha sert e, bastırmak istiyor, istiyor şey e, Joe Biden. E, ve ona göre de Pentagon'a kendine yakın kişileri getiriyor. Ve gelir gelmez de bizim e, Kuzey Irak'ta dikkat edin bir hareketlenme oldu. Yani yeniden DAEŞ işte e, güya A B D üslerine saldırmaya başladı, Irak'a saldırmaya başladı vesaire. Yani gelir gelmez bu politikasını yürütüyor. Yani bizim e, özellikle güneyimizde, yani Suriye'nin kuzeyinde ciddi anlamda zorlanacağımızı düşünüyoruz. Yani e, düşünüyorum. Çünkü e, Biden burada bir P K K Y P G devleti kurma niyetini açık net şekilde belli ediyor. İşte McGurk'ü yeniden oradaki yapılanmanın başına getirdi vesaire. Dolayısıyla da A B D-Türk ilişkileri gerilebilir, daha da gerilebilir. Bu S dört yüz, S dört yüzler üzerinden Trump döneminde de gerilimler oldu ama Trump sürekli alttan aldı, yumuşak geçişler yaptı vesaire. Şimdi Yani doğrudan A B D, Pentagon e, ve Joe Biden doğrudan bunları ya iade edin ya kullanmayın, pasifize edin. E, ya da ilişkilerimiz gerilir, dostluk biter vesaire gibi söylemler yapıyorlar. Yani A B D Türkiye arasında ciddi bir e, çatışma dahi yaşanabilir Kuzey, e, Kuzey Suriye'de, Suriye'nin kuzeyinde. E, ve Dede Ağaç'ta ciddi bir üs kurma çalışmaları var A B D'nin. Yani Yunanistan'la anlaşarak bizi çevreliyor aslında A B D. Şimdi bir eskiden müttefik dediğimiz bir devletin bizi bu kadar çevrelemesi, kuşatması doğal bir şey değil, olağan bir şey değil. Şimdi ayrıca S dört yüzlerden korkmaları da bu kadar e, çok enteresan bir durum. Yani e, bize saldırmayacaksanız, yani Türkiye'ye saldırmayacaklarsa S dört yüzlerden niye bu kadar korkuyorlar? Yani demek ki bize karşı bir şey planlıyorlar yani. E, Kıbrıs'tan çeviriyorlar. Karadeniz'de Rusya'yı bahane ederek Karadeniz'den çeviriyorlar vesaire. Yani burada çok önemli ve dikkatli olmak gerekir. Rusya'yı bahane ederek Türkiye kuşatılıyor. Ve de kendi müttefik dediğimiz A B D tarafından kuşatılıyor. O yüzden de S dört yüzlerin ben ileriki dönemlerde çok ciddi gerilimlere neden olacağını düşünüyorum. Ama S dört yüzler Türkiye'nin vazgeçilmezidir ve mutlaka bunlar aktif hale getirilip kullanılmalıdır. Yani e, Yunanistan e, NATO üyesi olmasına rağmen S üç yüz kullanıyor. E, yine Bulgaristan da hakeza öyle. Yani şimdi bunlar burada dururken bizimki niye? Efendim işte e, Rusya bu bizim kullanmış olduğumuz S dört yüzleri S dört yüzler üzerinden F otuz beş uçaklarının özelliklerini e, çalarmış vesaire. Teknoloji hırsızlığı yaparmış vesaire. E, o zaman e, Yunanistan'dan çalmıyor mu? Ya da İsrail kullanıyor. Her gün şeyi bombalıyor. E, Suriye'yi F otuz beşlerle İsrail. E, orada Rusların S dört yüzleri var, S üç yüzleri var. E, o zaman almıyor mu bu sistemleri? Tanımıyor mu? Tanıyor. Ya burada amaç şu. Ya gerçekten Türkiye'nin hava savunma sistemine sahip olmasını istemiyorlar. Ha, bunun altında bir e, şey arıyorsak, bakın eninde sonunda Türkiye'ye karşı bir savaş düşünüyorlar. E, Doğu Akdeniz'de ciddi anlamda Türkiye'nin bu kazanımlarını yok edebilmek için, Türkiye'nin bu gelişmesini, büyümesini engellemek için Türkiye'yi böyle kısa süreli bir savaşla birlikte, kısmi bir çatışmayla birlikte önemli noktalarını, kazanımlarını yok etmek istiyorlar. Bununla dikkat etmek lazım. İşte Yunanistan'ı kullanıyorlar burada. Yani e, doğrudan bir savaşa girme gibi değil de Yunanistan'ı üzerimize salarak Yunanistan'ı e, taciz ederek Türkiye'yi savaşa sürüklemek istiyorlar. Yani burada bir koalisyon oluştu. Yani Doğu Akdeniz'de bir koalisyon oluştu. İsrail, Mısır, Yunanistan, e, Fransa. Şimdi bu ciddi bir durum. Yani yarın öbür gün bunlar e, kendi aralarında bir anlaşma yapıp Türkiye ile orada taciz edip Yunanistan'la birlikte taciz edip Yunanistan üzerimize sararlarsa işte Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi yine yedi düvele karşı biz mücadele vermek zorunda kalırız. O yüzden de bence Türk devleti bu S dört yüz meselesini bunu hesaba katarak mutlaka mutlaka aktif hale getirmek istiyor ve aktif hale de getirecektir. Aktif hale de getirecektir. Aksi takdirde yani iki buçuk milyar doları verip orada tutmanın anlamı yok. Biz e, Rusya'ya rüşvet de vermedik. E, biz savunma sistemlerine ihtiyacımız vardı. A B D'den istedik, A B D vermedi. Biz de Rusya'dan aldık. Ha, dolayısıyla biz Patriotlar verse de Türkiye yine Patriot alır. Ama Türkiye uzun vadeyi düşünerek, uzun plan yaparak bu S dört yüzleri kendini korumak için alıyor. Onu açık ve net söyleyeyim. Yani bu Doğu Akdeniz meselesi ciddi bir mesele ve uzun vadede de burada bir savaş olabileceğini düşünerek S dört yüzlerle müttefiklerden gelebilecek bir saldırıyı, saldırıya hazırlık yapıyor bence Türkiye.